Sen ne zamandır entrika çeviren biri oldun? Ha? Ve ne zamandır bu kadar güvenilmez birisin?
Neden böyle düşündüğünü söylersen belki cevap verebilirim.
Az önce Eda ile buluştum. Bana aranızda geçen konuşmayı anlattı. Yılmaz'la ilgili olan konuşmayı.
Ne varmış konuşmamızda?
Kızı Yılmaz'a doğru adeta itmişsin Murat.
İyi de ne olmuş itmişsem? Bekar bir kadın ve bekar bir erkekten söz etmiyor muyuz? Sorun ne anlamıyorum. Yılmaz Bey de gelip bunun hesabını soruyor benden. Şaşırdım. Eda çok hoş bir kız. Benden bilgi istedi, ben de verdim.
Ah, ne kadar iyisin. Ben de buna inandım.
Bu senin sorunun Filiz.
Üstelik çok ucuz bir numara bulmuşsun. Bari biraz kafanı çalıştırsaydın. Yılmaz'la ilişkimi ne zamandır biliyorsun? Ha tabii bir de annem biliyor. Yoksa onunla da mı konuştunuz? Murat, sana bir soru sordum.
Buna cevap vermek zorunda değilim.
Cevap vermiş oldun zaten.